Bu maçı da sanırım kazanacağım ama Sprout çok güçlü. Bir de El Primo var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Ayı döver seni ayı.
Ekranımı çıkardım.
Ne oldu biliyor musun Çan?
Şimdi oynayacağım şey, şöyle parmağımı getireceğim.
Çan. Sprout benim bir takım oldu.
Beni göremeyecek. Dur şöyle yapayım arkadaşlar.
Sonra El Primo beni öldürecekti. Beş yüküm vardı. Ayı bir gönderdim.
Şöyle yapayım arkadaşlar.
Ayı bir dondurdu.
Esna'yı da göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben şöyle yapacağım.
Abi adam gaz öldü ya. Çan. Ne oldu?
Kaplıyorum arkadaşlar. Beni görüyorsunuz. Dur.
No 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 no.
Dur arkadaşlar ben kapatayım ya da bunu. Arkadaşlar şöyle gidiyor.
Hadi ya, on beş dakika kaldı.
Esna burada. Esna neredesin? Gel buraya seni eseceğim.
Ya ne ara bir saat oldu anlamadım ki.
Ben kaçıyorum. Hadi yakala beni.
Ya benimkini birazcık hızlandırın. Çok hızlı gitmiyor.
Tamam, arabanı değiştirelim Esna. Arabana. Şimdi senin arabanı hızlandıracağım.
Ay
Şimdi senin arabanı hızlandıracağım.
With the rainbow,
Arkadaşlar araba istiyorum. Bu yeni araba istiyor. Araba almak için. Bunu aldık yeni araba.
Ne haber dırırı?
Arkadaşlar bu ne?
Ana Çan. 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 Y B C attı biri bana team dedi, beni biliyor musun?
Arkadaşlar dur ben yaptım. Arkadaşlar şu anda benim bokum akıyor.
Çan. Ne?
Şimdi
Şeli, Şeli ile team olunur mu bu oyunda?
bak. Esma sen alma şeye.
Asla kimse olmaz bu oyunda Şeli ile team. Allah aşkına kim oluyor?
Esma mal mısın? Heh. Şimdi arabayı alıyorum. Bu araba alabiliyor muyuz? Bakacağım. Bu araba dur bekle. Bu araba tamam on beş bin.
Oha o ne?
Bunu alamıyorsun. Esna! Bu arabayı alıyorum.
Hangi arabayı?
Bu, bu pahalıydı. Bu pahalıydı. Bunu alalım.
Hayır, Daryl.
Evet, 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 evet.
Çan Şeli.
Yeni araba nasıl?
Bana team diyen Şeli de hayır asla.
Gel yanıma şimdi.
Şeli ile beni team oldu. Hayır.
Gel yanıma şimdi.
Böyle malları Şimdi ölecek.
Benim yanımda değilsin şu an.
Aha Şeli, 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 Şeli acımadı ve yok etti. Hop babacık babacık. Bak ben hemen kanmam.
E ben başka bölümde değil miyim?
Sefer sen iki dakika ayıyla uğraşsana. Ayı seni bir dondursun. Ayı öldürdü be. Ayı öldürdü Çağan. Çağan.
Çağan. Spike'ı öldürdüm ya. Adamın adı da Spike.
Ben de ben aynı bölümde değil miyim?
Aynı bölümdesin dur. Aynı bölümde değilsin dur git. Götüreyim seni.
Abi ki. Abi ki. Çağan. Ne? İki maç sonra bir şey olacak. Bir dakika. Şu an can çekişiyorum.
Arkadaşlar durun.
dört yüz canım kaldı.
Arkadaşlar. Bu amına.
Bir iki yüz elli gelecek. Sonra bir kere daha iki yüz elli aldım mı?
Arkadaşlar ben şuraya çıkacağım.
Ben gel.
Arkadaşlar şu an Esra poposu gözüküyor. Sakın bakmayın. Arkadaşlar getirdim seni hadi. Esra al.
Arkadaşlar bakın bana.
Arkadaşlar dur şuradan göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunu açıp mecbur açmalıydım bak.
Adamlar burada bir şey yok ediyor.
Bak bak.
Sizin keyfiniz var. Ben var Can. Benim her şey oyun yapıyor biliyor musun?
Babasını göstermek.
Her şey ayı öldürüyor benim.
Ee.
Ben rahatım vallahi.
Bana göster.
Ayak bana güzel.
Hadi, hadi Esma.
Ben başka bölüme gireceğim arkadaşlar.
Mal mısın Esma? Tövbe tövbe.
Var mı?
Mal değilsin.
Var deme ben.
Pezevenk.
Hadi
Öldü. Öldü.
Ben şu ağaçları kıracağım arkadaşlar.
Bir girelim ya Roblox'ta.
Oha. Yok yok video çekiyoruz Esma.
Ha? Dördüncü oldum ya kazanmaya sayın.
Roblox'ta başka oyuna girelim.
Tamam gireriz.
Çağan on bir dakika.
Esma şu an, şu an arkadaşlar Esma çıktı. Bir Esma çıktı Esma arkadaşlar. Ben şu ilk bölüme geçeyim. Tatlıdır. Esma bende kalmasın, benim yanıma gelemesin. O yüzden oynamıyor bence.
Hayır, ben bu oyundan sıkılacağım.
TikTok mu geçiyor?
Vallahi.
Arkadaşlar şu an ben hala sonra. Neyse arkadaşlar bu kadar da bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Tam tamına beş dakika oldu. beş beş dakika oldu. Şahsımda beş arkadaşlar. Görüşürüz.